Etkinliklerimiz olsun, Türkiye çapında bilinir hale geldi. Örnek verecek
Belediyenin katılımıyla tüm 11 şehrimize her türlü yiyecek, gıda yardımını yaptık.
Bu gibi etkinliklere çok ihtiyacımız var.
Karizerilerin sevincini, neşesini, hakikaten bölgesine olan aşkını, muhabbetini, sevdasını.
Ben Zeynep Yurttaş, Çayeli'nden, Çayeli Kültür Sokağı'ndan geliyoruz.
Farklı yerlerden gelen güzel dostlara selam olsun hepsine.
Bursa'dan geldi. Almanya, Berlin. Berlin Medya, hoş geldin. Almanya'da buluşmak ümidiyle.
Evet, bugün hemşerilerimizin tabiriyle Cennet Vadi İkizdere'de kıymetli hemşerilerimizle bir arada bulunmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Şu anda Ovit Yaylası'ndayız. 23.sü düzenlenen Ovit Yayla Şenlikleri için burada bulunmaktayız. Kültürümüzün yaşaması ve gelişmesi için bu tarz organizasyonları biz kaymakamlık ve valilik olarak çok önemsiyoruz. Daha önceki konuşmalarımda da bahsetmiştim, yani kültürden kastımız sadece kemençe veyahut da yemeklerimiz değil. Bu tarz değerlerimiz ya da şenliklerimiz de kültürümüze büyük katkı sunmakta. Ve şenlikler açısından bölgemiz çok çeşitli. Hem kış etkinliklerimiz olsun hem yaz etkinliklerimiz olsun Türkiye çapında bilinir hale geldi. Örnek verecek olursak kış aylarında kayak festivalleri, Petran board'umuz, Çağrankaya yürüyüşlerimiz, yine keza yaz aylarında Petran'daki şenliklerimiz, Çağrankaya'daki şenliklerimiz ve marka değeri en bilindik olanlardan malumumuz, bulunma sebebimiz olan Ovit Yayla Şenlikleri kültürümüze çok büyük değer katıyor. Sağ olsunlar Ekşioğlu Vakfımız da her sene düzenli olarak bu aktiviteyi gerçekleştiriyor ve bu sene 23.sü için bir aradayız. Bu bir bayrak yarışı. Her geçen yıl üzerine katarak devam ediyoruz bölge olarak. Son 2 yıldır da aynı zamanda kazada da bu etkinliği gerçekleştiriyoruz. Bugün de harika bir hava var. Umuyorum ki kazasız belasız harika bir hava eşliğinde şenliğimizi icra edeceğiz.
Bugün 23. Ekşioğlu Öğüt Şenlikleri Cuma namazını kıldıktan sonra şehitlerimiz için Kur'an okumasıyla başladık. Akşamleyin İkizdere'deki gördüğünüz statta tüm hemşehrilerimiz, Ekşioğulları, akrabalar, Rize, hatta demin tesadüf Bitlis'ten gelen misafirlerimiz var. İlk gününü bugün yaşıyoruz. Yarın inşallah cumartesi saat 10.30'da Ovit'te yayla yürüyüşüyle başlayacak şenliklerimiz. Oradaki yerlerimiz, standlarımız hazır. Cumartesi günü 4 tane sanatçımız var. Akşam 6'ya kadar devam edecek. Çay TV'den canlı yayınlanacak. Hava bugün ve dün gayet güzel. Yollarda herhangi bir sorun yok. Trafik gayet akışı hızlı. Orada sağlık ekiplerimiz, emniyet ekiplerimiz hazır vaziyette bizleri bekliyor. Pazar günü protokolün gelmesiyle tekrar sanatçılar ve bol ödüllü yarışmalarımız olacak. Tüm hemşehrilerimizi, halkımızı oraya bekliyoruz. Bu güzel günleri hep beraber coşkuyla yaşamak en büyük amacımız. Ekşioğulları olarak biz Türkiye'nin en köklü ve en kalabalık ailesiyiz. Ülkemizin her bölgesinde bir Ekşioğlu bulunmaktadır. Ticarette olsun, inşaatta, eğitimde, sanayide, kültürde yetiştirdiğimiz birçok değerli akrabamız vardır. Bunun dışında biz aile vakfı olarak yalnız ailemize değil, tüm ülkemize hizmet etmekteyiz. Ailemizdeki öğrencilere ve öğrenci olmayan, diğer aileden olmayan tüm hemşehrilerimize burs vermekteyiz. En son deprem bölgesinde 1000 kişilik bir konteyner kent kurduk ve tüm ailemizin bireylerinin katılımıyla tüm 11 şehrimize her türlü yiyecek, gıda yardımını yaptık. İş makinelerimizle enkaz kaldırmada, can kurtarmada görev aldık. Ekşioğulların büyüklüğünü ben bu depremde bir daha şahit oldum. Tüm akrabalarıma hepsine teşekkür ediyorum. Bizi bu şenliklere yalnız bırakmayan tüm hemşehrilerimize saygılar sunuyorum. İnşallah yarın Ovit'te buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Evet, binlerce yıllık tarihi olan, geçmişi olan, yaklaşık 3000 yıllık tarihi olan, yaşam olan bir vadideyiz. İkizdere Vadisi. Dünya cenneti bir vadi. Türkiye'deki bitki çeşitliliğinin %8'ini ihtiva eden, dünyada korunması gereken 100 vadiden bir tanesi seçilen bir vadideyiz. Burada 23. Ekşioğlu Vakfı şenliklerindeyiz. 23.sü yapılıyor. Dünyanın, ülkemizin yaşadığı bu son sıkıntılı, buhranlı dönemlerde bu gibi etkinliklere çok ihtiyacımız var. Ekşioğlu ailesi 350-400 bin kişiden oluşan Türkiye'nin en kalabalık bir ailesi. İkizdere kökenli, İkizdere'den çıkma bir aile. Sağ olsunlar 23 yıldır da bölgelerine, ana vatanlarına sahip çıkıyorlar. 23 yıldır hiç aralıksız, geçen yıl yaşadığımız deprem felaketi nedeniyle yapılmayan Ekşioğlu Yayla Şenlikleri haricinde 23 yıldır aralıksız etkinlik yapılıyor burada.
Bölgemizde ciddi anlamda ailenin katkısı var. Bu etkinliklere de ihtiyacımız var işin açıkçası. Hem tanınma anlamında hem insanların bu buhranlı zamanlarda bir nebze olsun nefes alma adına bu etkinlikleri düzenliyorlar. İkizdere Belediyesi olarak da biz elimizden geldiği kadar etkinliklere, aileye destek veriyoruz. Etkinliği düzenleyen başta vakıf başkanlarımız nezdinde bütün aileye, ilçem adına, bölgem adına çok teşekkür ediyorum.
Evet, Ovit Yayla Şenlikleri tüm coşkusuyla adeta bir nehir gibi akıyor. 23. buluşma bu gün. İkizderelilerin sevincini, neşesini, hakikaten bölgesine olan aşkını, muhabbetini, sevdasını bu şenliklerle yeniden yükseklerin beyi olan, dört mevsim İkizdere diyen, coşkulu, yürekli, yiğit insanların mekanı İkizdere. Bu coşku daim olsun. Ekşioğlu Vakfı da bu şenliklerle buradaki esnafımızın, vatandaşımızın, yurttaşlarımızın buluşmasını, sevincini, neşesini tulum ve kemençe eşliğinde bir kez daha bu dağlara imzasını atarak hayata geçiriyor. Tüm vatandaşlarımızın bu şenliklerdeki desteği, ilgisi her yıl artıyor. Hakikaten İkizdere Vadisi, Anzer, Cimil ve Ovit aksıyla adeta bir yeryüzü cenneti. Burada hızla turizm destinasyonları ile ilgili çok önemli gelişmeler de coğrafyada yaşanıyor. İnanıyoruz ki bu bölge insanı makus talihini kıracak, kendi topraklarında doğan, yaşayan, büyüyen, serpilip gelişen insanları, bireyleri aracılığıyla çok güzel işlere buralarda imza atacaklar. Her gün bu ivme yukarıya doğru çıkıyor, bunu görüyoruz. Yeni pansiyonlar, yeni oteller, yeni girişimciler bölgeye ciddi bir dinamizm kazandırıyor. Bu şenlikler bunun bir nişanesi, adeta Zümrüt Ankası. Bu coşku daim olsun. Bu toprakların neşesi bol olsun. Selam olsun. Bu gönül veren bütün kardeşlerimizi yürekten kutluyoruz ve tüm vatandaşlarımızın da bu coşkuya ortak olmasını bekliyoruz. Evet, var olsunlar.
Ben Ali Ekşi, Ekşioğlu Vakıf Başkanlığı'nı uzun dönem yaptım. Ve Şu an vakfın başkanlığını arkadaşlarıma emanet ettik ve iyi bir şekilde yürüdüğüne inanıyorum. Bundan sonra da yürüyeceğine de inancım tam.
Peki Ekşioğlu Vakfı'nın düzenlemiş olduğu bu Ovit Yaylalık Şenlikleri hakkında ne düşünüyorsunuz? 23.sü yapılıyor.
Tabii ki Ovit olmazsa olmaz zaten. Vakfımızın kuruluş amacı Ovit Yaylası'nın şenlikleriyle başlar yani. Ovit Yaylası şenlikleri olmazsa vakfın bir anlamı olmaz yani. Ovit bizim için çok önemlidir yani. Ekşioğlu ailesinin vakfının orada şenliklerinin devam etmesini canı gönülden arz ediyorum ve istiyorum yani. Olması gerekiyor yani.